Bu konuyla biraz farklı şey ama domuz hakkında konuşmak istiyorum.
Aa.
Hmm, zaten ben <laughs> biz Çusok'ta da böyle ekledik ya.
<laughs> Fotoğraf.
Evet. Böyle yemek hakkında yüklediğimde çoğu yarım gibi
Evet, yarından belki daha domuz var mı yok mu diye soruyorsun.
hmm, yarımdan daha çok hmm, diye söylüyor.
Ama <laughs> tamam, biz zaten biliyoruz Müslüman olduğunuz ve domuz yemiyorsunuz.
Hmm, zaten evet, evet, hmm, hmm,
Çok iyi bilmiş. Yani biz Türkiye'de yaşadık.
evet.
Ama o kadar önem vermek gereken bir konu mu bilmiyoruz.
Hmm. Bu yüklemek amaç sadece Kore kültürü, Kore yemek kültürü hakkında göstermek, anlatmak için böyle ekledik.
Ve Kore yemek hakkında çok merak ediyorum diyorsunuz.
Hı. Etkileyelim. Hı. Diye. Hı.
Aa.
<laughs> Ha, bunu da konuşmak istiyorum. <laughs> Ben önceki <laughs> şikayet değil.
Şikayet zamanları. <laughs> Aa.
Önceki klipte ben komşuya domuzsuz yemek ısra, böyle verdim dedim. Ama benim telaffuzum kötü olduğu için belki duyamadınız.
Ha.
Domuzsuz <laughs> yemek pişirdim diye söyledim.
Evet, domuzsuz yemek pişirdiğinden bile yemedim.
Diye. Evet, yemediniz diye söyledim.
Tamam.
<laughs>
Domuz, aa tamam, yeterli biliyoruz artık.
Hmm.
<laughs> Tamam.
Yeter. Lütfen.
Sen iyi biliyordun mu?
Tabii ki. Tabii ki hiç bilmiyordum.
Hmm.
O yüzden ilk yani üç aydır, dört aydır çok zorun, zor durumda kaldım.
Hmm.
Yani mesela biz ikamet almalıyız, hem de ne vardı, bankaya gitmeliyiz.
Ah, evet.
Böyle şeyler yaparken Türkçe bilmiyorduk. Çok zor oldu.
Kamel almak ah, en zor bir şey.
Evet.
<laughs> Yani o binada İngilizce hiç yazmıyor, hiç biri hiç konuşmuyor.
Evet. Evet. Çalışanları çok bilmiyordu.
Aa, çok zordu.
O yüzden. Hmm.
Yani Kore'de Türkçe öğreten merkezler zaten yok.
Hmm.
Bir, ya da bir, bir iki tane var.
Hmm. O yüzden Tomer'e gittik. Biraz öğrendik.
Evet.
Ama çok uzun zamandır öğrenmedik ki. Biz sokakta çok öğrendik.
Evet.
<laughs> Sokak Türkçe konuşuyoruz. Özür diliyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bence uzun zamandır Türkiye yaşamak için Türkçe öğrenmek evet gerekiyor.
Hı, zorunda. Hı.
Çok gerekli. Yani işi bulamaz, okuyamaz üniversitede.
Hı. İnsanlarla ilgili kurmak için de de.
Kurmak için de evet. Yani Kore'de de evet çok benzer.
Kore'de de böyle. Evet. Hı.
Çok soruyorsunuz ama e, burada Korece bilmeden üniversitede okumak ya da iş bulmak çok çok zor olacak.
Hı. Evet. Hı.
Zaten Koreliler için de zor.
Hı.
O zaman yabancılar için daha e, zor olabilir.
Evet.
Ama pek bilgili değilliğimiz için hmm,
Hı.
yani 어려웠던 점?
En zorluk şey.
Aa, benim için odam bulmak çok zordu.
Hmm. Ben de zordu. Evet.
Belki iki aydır <laughs> bir yerde duramadım.
Hmm.
Hmm. Ben internetten baktım, araştırma yaptım.
Hmm.
Ama geografi falan çok zordu. Ev arkadaşları bir sorun oldu.
Hmm. Hmm.
Yani çok iyi, yani çok kolay değildi.
Evet.
Ve Türkçe bilmeden.
Evet.
<laughs>
Ben de zordu. İş, aa, işte. Ev arkadaşlarla yaşadım ben de. Ama sonuç olarak zaten Türkler bana çok yardım etti.
Hmm.
Böyle yardımcıları yok olsaydı çok zorun, zor oldu.
Daha çok zor olacaktı.
Evet. Evet.
Evet.
음식?
어려웠던 거?
어려웠던 거? Başka ne var?
Saat geç olunca yalnız e, dışarı çıkmak belki o kadar güvenli bir davranma değildi.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs>
Yemek hakkında çok zorun, zor durumda kalmadı.
Evet, ben de tamam.
Zaten güzel yemekler vardı.
Tabii ki e, Kore'de yaşamaktan daha zordu ama o kadar zor bir şey yokmuş.
Evet. Hmm. 가장 맛있는 음식. Kuru fasulye!
Ben de katılıyorum. <laughs> Ben de çok seviyorum.
<laughs> Çok seviyorum.
Ve dolma, sarmaları da biber sarması.
Ha. Hı? Oo.
Künefe, baklava çok sevmiyorum ama künefe çok güzel.
Seviyorum. Hmm. Salata da da çok seviyorum.
Evet.
Ee, ben Türk kahvesini de seviyorum.
Türk kahvaltı.
Çay da seviyorum.
Evet.
Ayran da seviyorum.
Ayran evde yap, yaptıkları genel olarak çok çok güzel.
Hı. Evet.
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 Kebap evet, güzel olabilir ama her zaman yiyemez.
Güzel. Hmm. Ben kuzuyu sevmiyorum.
Aa, sevmiyor musun?
Ha, hala alışamadım.
Yapamadım.
Kore'de pek e, yemiyoruz.
Evet.
Ondan dolayı ben Hala bu koku kokarsam çok garip hissediyorum.
Aa,
Siz domuz etiden hoşlanmadığı gibi ben de bunu e, yemem.
anladım.
Hı.
Ee, En sevdiğim yerleri.
Hı.
İstanbul'da ben eee, Üsküdar çok güzeldi. Yani Üsküdar'daki öyle çay yerleri ve Süleymaniye Camisi en sevdiğim yer.
Hı. Kafe, evet. Çok seviyorum. Aa evet.
Oh, çok Aa, evet, Ali Baba.
Orada kuru, kuru fasulye. <laughs> Ali.
<laughs> Edirne'ye gittim en son olarak.
Hmm, hmm,
Oradaki camiler çok güzeldi. Ben camileri çok seviyorum. Yani o bina, Müslüman değil ama değilim ama o binaları çok seviyorum.
hmm, hmm. Ben hep <laughs> bütün şehri seviyorum.
<laughs> Çok kolay bir <laughs> turist.
Güney tarafı. Evet, kolay. Güney <laughs> kolay tarafındaki böyle şeyler, Kaş, Kalkan, Olympus, her yer çok dinlemek için çok güzel.
Hmm, evet.
Kapadokya'da çok o, ga- ilginç şehir. Üç, üç kere, üç kere gittim.
<gasps> Oh,
Hem de ha, en sevdiğim yer Safranbolu.
hmm, hiç gidemedim ben.
Oradan bayıldım. Çok sakin bir köy. Eski evleri çok güzel görünüyor. Ve lokum da çok güzel. <laughs>
Aa, benim için Kaş ya da Şirince öyleydi.
Hmm, hmm, Şirince de güzel. Şarap. Oo, meyve şarap.
Evet, şarap güzel. Çok tatlı ve güzel.
Evet, çok güzel.
Ama Türkiye genel olarak şehirden şehire kadar çok farkı var.
Evet, farklı var.
Yani
Ama sen doğu tarafa gittin mi?
yok, hiç gidemedim.
Ha, ben de gidemedim.
Çok istiyorum.
Evet.
Gaziantep ya da kuzeyde Giresun, Van.
Hmm. Ve Van. Ha, keşke gitsek.
Evet, çok merak ediyorum.
Sonra beraber gidelim.
Tamam.
Hı.
Artık arkadaşlarımız da var.
Süper. <laughs> Süper. Yardımcı olsun.
<laughs>
<laughs> Genel olarak internetten alıyoruz.
Ben İngilizce olarak araştır, araştırma, araştırma yapıyorum.
Hı.
Bazen Türk arkadaşlarıma soruyorum. Yani Türkçe sormak için Türk arka- arkadaşlarım en iyisi.
Evet.
Hmm,
Zaten Google'da çok bulabiliriz bilgiler.
evet.
O yüzden lütfen siz bize sormadan <laughs> Google'dan araştırdıktan sonra ondan bile bulamazsa bize sorabilirsiniz. Evet.
Evet, özür dilerim çünkü o kadar yetenekli değil ki yani mesajları çok alıyorum, çok soruyorsunuz ama her soruma cevap vermez.
Hmm. Hmm.
Yani bazen çok basit bir sorular da var.
Hmm.
Yani e, Google kullan kullanın.
Yani Kore'de nerede seyahat edebilirim? Nereyi tavsiye ediyorsun?
Ee,
Bu insana göre farklı.
yani evet, üniversite hangi üniversite okumalıyım?
Okumak için de, de çok soruyor ya. Üniversite. Hmm.
Aa, bir karar vermez.
Evet.
Yabancı da değiliz. Böyle durumda kalamadık, kalmadık. Çok bilgili değiliz.
Ama sonra vaktimiz olursa Kore eğitim hakkında bir video çekebiliriz.
Hı.
Ama çok zaman ve çabamız gerekiyor.
Böyle yapalım. Böyle Kore'de okuyan bir Türk varsa onu davet etti.
Evet.
E, onu da anlatayım. <laughs> Biz çok iyi bilmiyoruz.
Bugünlerde Koreliler çok gidiyorlar Türkiye'ye.
Çok gidiyor.
Yani
Bu yaz tatilde çok gitti.
zaten arkadaşlarımdan beş tane gibi gitti Türkiye'ye.
Hı. Aa, evet ben de. Hı.
Çok tavsiye ettim.
Hı. Ama yani kadın olarak biraz dikkat etmek şeyleri var değil mi?
Hmm, evet.
Hmm.
Saat geç olurken yani kısa kıyafetleri giye, giymek biraz <laughs> tehlikeli.
Hı. Hı. Hı.
Yani çok dikkat çek, çektiğimiz için zaten Asyalı olduğu için.
Evet. Hı. Asyalı olduğu için dikkat çekiyor. Erkek ol bile. Yani <laughs> deneyim var.
Aa, sen. <laughs>
<laughs> Yani sokakta yürürken bazı çocuklar veya bazen çocuk değil bile bana böyle çinçeng öyle işaret veriyor.
Hmm.
Bu beni mutsuz etti.
<laughs> Kim mutlu olabilir ya?
Yani e, biraz racism gibi.
<laughs> Aa.
Anlayabilirim. Çok ilginç dikkat çekmek istediği için böyle e, davranabilirim. Ama lütfen böyle yapmamaya. <laughs>
<laughs>
Yapma. <laughs> Tamam.
Yapmayın.
Yapmayın. <laughs>
<laughs> Bana göre genel Koreliler aynı yerlere seyahat ediyorlar.
Hı. Evet. Ha, evet doğru.
Belki siz daha çeşitli şeyleri tavsiye edebilirsiniz.
Hı.
Çünkü hep Koreliler yani turist paket var ya.
Evet.
Kapadokya, Pamukkale, İstanbul böyle gidiyorlar.
Hı.
Ama daha güzel şeyler yani çok farklı şehirler çok var.
Evet.
Yani yardım edebilirsiniz.
Hı hı.
Yani memleketiniz ya da evet.
Hı. Yorum yazın. Hı.
Aa, bugün size aa, bizim bizi daha tanıştırmaya çalıştım.
Hı. Hı.
Ne kadar <laughs> etkili olacağımı biliyor, bilmiyorum.
Hı. Bence bitmeyecek.
<laughs>
Devamlı soracağım.
Ve bir soru var.
Hı. Ne?
Aa, mesajlarında yine çok soruyorsunuz.
Hı. Hı.
Sizinle tanışmak istiyoruz diyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Ama ben nasıl diye cevap <laughs> veriyorum.
<laughs> Tamam, biz de tanışmak istiyoruz. Ama sonra ne? <laughs>
Evet, yani ben aslında dediğim gibi internet arkadaşlık çok e, güvenmiyorum, inanmıyorum.
Hı. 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 Hı.
Ama yine de Kore'ye gel gelirseniz çok hoş geldiniz.
Hı. Tabii.
Yani yardım edebiliriz.
Hı.
Ama internetten e, devamlı sohbet etmek ya da konuşmak biraz zor olabilir.
Hı.
Aramızda saat farkları da var.
Evet. Sonraki klip ne zaman olacak emin değiliz.
<laughs>
Ama lütfen gözünüzü bizden ayırmayın.
Evet.
<laughs>
Daha çalışacağız, çaba göstereceğiz.
Evet. Evet. Bugün bu kadar.
Bu kadar yeter.
Bir, bir, iki, üç.
<laughs>
Gözünüzü bizden ayırmayın.
Günü bizden ayrılmayın.
Teşekkürler.
Görüşürüz.